Abi,
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yasir'le katil kim oynuyoruz?
Katil kazandı.
Evet. Bakalım şimdi biz ne olacağız?
Evet arkadaşlar.
Yanımda Yasir var.
10 saniye hayatta kalmışım ben.
Ben bir dakika bile kalamadım.
Ama ben faktörüyü seçtim.
Ben de geliyorum.
Fabrikaymış orası.
Ben de şurayı seçiyorum. Arkadaşlar, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Birisi az önce bir şey dedi. Oyun başlayacak mı?
İşte başladı.
Neyim?
Masum.
Söylemek yoktu.
Tamam.
Benim ne olduğumu bilmiyoruz.
Arkadaşlar
Diğerleri niye hareket edemiyor? Lan birisi içeride mi doğdu, bana mı öyle geliyor?
şu anda bir yere saklanacağım ama saklanamıyorum da. Şerif kim lan?
Lan birisi benim yanımda, o beni öldürebilir, şu anda korkuyorum. Lan fabrika seçildi çünkü.
Hemen şöyle açalım ve üst kata çıkalım.
Eğer birimiz öldürünce birimizi takip etsin, etrafındaki kişileri söylesin, ona göre hareket edelim.
Ben acayip güzel bir yer buldum. Beni burada kim?
Ben de şömine buldum, içine girmek istiyorum.
Şömine.
Oh! Benim yanımdaki kız katil çıktı.
Oh tamam, gelmiyorum o zaman. Anam, saklanma yerimi bozdun.
Lan benim doğduğum yerde saklanacak alan mı yok?
Anam öldüm. Seni izliyorum.
Ve etrafımdaki kişileri söyle, ben burada takılı kaldım. Nereye gideceğim?
Çık çık. Arkadaşlar bu arada toplarla bir şey alıyoruz.
Oo! Evet, onunla bir şey yaptım. Aa, benim prens topları doldu şu anda.
Ne oldu lan? Tamam.
Oğlum, fabrikanın dışına çıktım. Arkadaşlar her turda max 20 tane alabiliyorsun.
Oyun dondu lan. Ha, donmamış.
Lan ne oluyor? Tek ben mi? Bir dakika bir etrafa bak. Tek benle şey mi kaldı Selim?
Galiba.
Kat. Bir etraf. Yok birisi ben tek kalmamışım. Birkaç kişi daha var.
Dur 1, 2, 3. Dur 1, 2, 3, 4. Arkandaki.
Ah, gördüm. Tek ben mi kaldım?
Teke tek. Teke tek.
Yok. Yanımdaki bir kız var. O kim?
O katil. Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var.
O kim?
İşte arkasında böyle bıçak resmi var.
Yani nasıl biliyorsun?
Şerif öldü, git Şerif'in silahını al.
Lan Selfie'nin silahı nerede?
İyi dur. Hemen hemen dışarıya çık.
Dışarıdayım zaten.
Tam dışarıya çık.
Tam dışarıdayım ya.
Şöyle katilin olduğu yere git orada.
Kanalizasyon buldum.
Ne yapayım?
Burada mı?
Evet. Arkadaşlar Yasir'in şarjı bitti.
Yo, benim daha 31 şarjım var.
Şaka yaptım. Kim kazandı?
Şu anda ben de bilmiyorum. İçerideyim.
Oo, katil. Oo, kızda da güzel şey varmış, tabanca. Hihihi.
Lan oyun dondu bende herhalde. Kimse hareket etmiyor.
Karakteri sıfırla, düzelir.
Karakteri sıfırlarsam ondan ayrılıyorum.
Yo. Karakteri sıfırla, karakteri sıfırla, karakteri sıfırla.
Lan o da dondu bende.
Bende de dondu. Hadi ya, neyse.
Ben ayrılıp yeniden gideceğim.
Yasir'de internet sıkıntısı mı oldu ne, girip yandan gelecek. Çıkıp yan.
Yok şu anda da bende bir sıkıntı yok. Orada sanırım internet sıkıntısı yüzünden ben orada normalde ben ölmüş de olabilirim arkadaşlar. Telefon
Sana bir şey söyleyeyim mi? Katil bizi takip ediyor. Çünkü herkes buraya kaçıyor.
75 tane topum var.
Klasik var, tatil, Noel falan. Evcil hayvanını nereden alacağız?
Seni engelledim.
Nereye?
Tamamdır, kaldırayım. Öldü mü? Öldü mü? Ha yok, ölmemiş.
Bir dakika. Sen neredesin şu anda? Oh!
Katil katil.
Bir dakika.
Hoppala.
Ben oyun modu buldum. Şuraya basıyorsun. Oyun modları diyorsun. Hangisini seçelim?
Suikastçı.
Oynaya bastım. Demek ki telefonda arkadaşlar oradan giriliyormuş.
Tabletlerde hemen şuralarda falan.
Yani sol altılarda.
Acaba benim hedefim kim gelecek?
Benim de kim?
Aa, teke tek mi?
Bir dakika.
Niye kimse yok? Aa, bir geldi. Aa, bir kişi daha geldi.
Bir dakika.
Aa, bir kişi daha var.
Bir dakika. Lan ne? Oyun modlarını nasıl kapatacağım? Oğlum ben nasıl oyun modlarını kapatacağım?
Bak arkada şey böyle yap, kapanıyor. Bak şuna bas.
Ha, ben yine aynı moda bastım.
Bakalım kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiyiz. Ve 6. Çok iyi. Yüzemiyor mu lan?
Ben tekrar geldim.
Aa, yüzebiliyorum.
Bir dakika.
Ama bu sefer.
İçeriye giriyoruz. Bir yerden sonra gidemiyoruz.
Oha, gemiye çıktım. Bu gemi artık benim lan. Çıkın lan gemimden.
Hem etkinliği açıyorum senden. Ben hemen şu... Aa, bir dakika. O palyaço balığının nereden adını biliyorum. Plus toplalıyla ayrılmış.
Yaz kutusu kaç istiyor? Bir anahtar. Benim 0 anahtarım var.
Anahtar nasıl açılır? Bu ne? Oluşturma diyor.
Oluşturma lan.
Bu ne? Tamam, basıyor. Gerekli materyalleri kaybet.
Hadi çabuk gelin de suikastçı modu başlasın.
Ne? Lan benim targetim matemiyor. Su mor kıyaf. Oo, tam yanımdaki.
Nerede?
Kim? Kim seninkisi?
Lan? Ben nasıl öldüm?
Sen benim hedefimdin.
Ben de karşımdakini hedefledim.
Ananı, ananı gel lan buraya. Otur, benim hedefim şu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Gel sen gel. At.
Ben suikastçı modunu hiç beğenmedim.
Yes. Yeni hedef.
O yüzden suikastçı modunu hiç beğenmedim. Standarda gidiyorum.
Tamam. Ben de bir el oynayayım çıkıyorum. Ha, bu benim hedefim değil.
Yok ya. Bir dakika, bende o tapis aleti yok. Şurada mı? Bak. Bak.
Oğlum nerede benim hedefim lan? Çıksın da karşıma bir öldüreyim.
Ben saklanırım.
Ah!
Oo, diğer yerlere geçtim. Buradan sonra geçilmiyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.